Bugün kendime çok zor bir konu seçtim. Çok aşırı tıbbi olduğu için de önlüğümü de giydim ve sizlere böyle sesleniyorum. Konumuz çok tartışmalı, aşılar konusu. Bir ön bilgilendirme yapmak istiyorum önce, sonra tek tek aşılara değineceğim. Şimdi aşılar konusunda bir aşı karşıtlığı meselesi var ve bunu savunan insanların görüşlerine ben saygı duyuyorum. Kendi bedenleri ve kendi bebekleri için nasıl bir karar verecekler, bu onların meselesi. Ancak ben bir tıp doktoruyum. Bu önlüğü giydiğim zaman konuştuğumda size tıbbi olarak verilen tavsiyeleri ve bilimsel gerçekleri açıklamak durumundayım. Şimdi aşılar birer ilaçtır. Bu ilaçların hastalıklardan koruyucu özellikleri var. Artıları çok büyük. Eksileri de var. Yani şunu da kabul etmiyorum. Yani aşılar mükemmel, her şey iyi, hiçbir şekilde zararı yok, bu aşı karşıtları saçmalıyor denmesine de karşıyım. Çünkü her aşının yan etkisi de var. Her aşının olası kötü etkileri de var. Ancak burada biz her zaman e, herhangi bir ilaç veya herhangi bir tedavi yaptığımızda her zaman iki kefeyi alıyoruz. Birine yararlarını koyuyoruz, birine zararlarını koyuyoruz ve bunu eğer yararlarını yüksek görüyorsak o zaman uyguluyoruz, zararlarını yüksek görüyorsak uygulamıyoruz. Şimdi burada tıp camiası yararlarını çok yüksek görüyor, zararlarını çok umursamıyor. E, aşı karşıtları ise sadece o zarar, potansiyel zararlarına konsantre olup yararlarını umursamıyor. İki taraf da tamamen yanlış. Bu videolarımda size aşıları yaparken nasıl bir fayda amaçlıyoruz, ne için yapıyoruz onları açıklayacağım. Tetanoz aşısını biz tetanoz hastalığını kapmamak için yapıyoruz. Şimdi eğer sizin daha önceden gebe kalmadan önce yeterli doz tetanoz aşınız olduysa o zaman gebelikte tetanoz aşısı yaptırmanıza gerek yok. Ancak genelde gebelik çağında olan kadınlarda yeterli dozda, koruyuculuk sağlayacak dozda aşılamamız olmamış oluyor. O yüzden biz gebeliğin başında ve ortasında iki doz tetanoz aşısı yaparak bu hastalıktan korumaya çalışıyoruz. Bu hastalık nasıl bir hastalık? Eğer tetanoz mikrobunu kaparsak o zaman bunun mikrop halinde değil de spor halinde bulunuyor bunun mikropları. Ve ıslak, nemli, sıcak, oksijenli ortama geçtiğinde bu sporlar tohum gibi düşünün, açılıp mikroplar çoğalmaya başlıyorlar. Bu çoğaldığı zaman bizim bütün kaslarımızı aynı anda kasıyor. Nefes almamız imkansız hale geçiyor. Çünkü nefes almak için nefesi almak ve vermek durumundayız. Belli kas gruplarının kasılması lazım. Ama sürekli kasıldığı zaman nefes alamıyoruz. Bilincimiz kapanmıyor ama nefes alamayacak şekilde ve vücudumuz belli yay şeklini alacak şekilde bir pozisyon alıyor ve çok ağrılı, çok sıkıntılı, ölümcül bir duruma yol açıyor. Bunun ihtimali çok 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 düşük, kabul ediyorum. Ancak biz doğumdan sonra büyük bir yara alanına sahibiz. Rahmimizin içi iyileşene kadar o e, Lohusalık döneminde altı hafta kadar açık yaraya sahip ve tetanos sadece paslı çivide bulunmuyor. Her türlü ortamda bulunuyor. İnanın bana şu masanın üstünde bile şu anda bir sürü tetanos sporları var. Ve bu sporlar vücudumuza girer ve açılırsa tetanoz enfeksiyonu geçirmeye meylimiz oluyor. Bir durum daha var. Bebeğimiz tetanoz aşılarının olmasına daha üç beş ay var bu bağışıklığı kazanmasına. Bu süre içerisinde eğer annede bağışıklık varsa o zaman anneden gelen e, koruyuculuk bebeği kendi aşılanana ve bağışıklığı oluşana kadar olan sürede koruyor. O yüzden biz bu aşıları gebeyken yapmayı tercih ediyoruz ve öneriyoruz. Boğmaca şöyle bir hastalık. Bebekler geçirdiği zaman boğulur tarzda öksürerek, nefes alma güçlüğü çekerek geçirdikleri bir hastalık. Elbette tedavisi var ama tedavi olana kadar çocuklarımız bayağı sıkıntı çekebiliyorlar. Boğmaca hastalığını yetişkinler geçirdiği zaman bunu bazen grip ya da soğuk algınlığı ya da hatta alerji zannederek hiç önemsemeyebiliyorlar. Hatta sigara öksürüğü zannediyorlar. Ancak bu boğmaca mikrobunu eğer yeni doğmuş bebeğinize bulaştırırlarsa bebeğiniz tam full boğmaca şeklinde geçirebiliyor. Şimdi bunun koruyuculuğu aslında tetanoz aşısıyla birlikte yapılan bir aşıyla mümkün. Biz anneyi doğumdan en az bir ay önce boğmaca için aşılamış olmak istiyoruz ki bebek doğduğu zaman boğmacaya karşı korunsun. Çünkü bebeğin boğmaca aşıları üçüncü ayda başlıyor ve koruyuculuğun oluşması üç beş ayı bulabiliyor. İşte bu bebeğiniz doğduktan sonraki üç beş aylık süre içerisinde boğmacaya karşı korunmasını istiyorsanız tetanoz aşınızı yaptırırken boğmaca aşısını da beraber yaptırmanızı tavsiye ediyoruz. Şimdi tam mevsimi grip zamanı. Grip aşısını biz bütün gebelere tavsiye ediyoruz. Haftaları ne olursa olsun. Çünkü grip aynı Covid'de olduğu gibi gebelerde olduğu zaman çok daha ölümcül seyredebilen bir hastalık. Ve eğer gribe karşı korumanız varsa grip olursanız çok daha hafif geçirmenize, çok daha ölüm riskinizin daha düşük olmasına sebep olur. Şimdi grip olduğunuz zaman ölme riski ne olabilir ki diyebilirsiniz. Ancak bizim gebelerde ölüm sebebi olarak grip başlıca rolleri alan bir hastalık. Dolayısıyla eğer bu hastalıktan korunmak istiyorsanız bu aylarda şimdi kışa girerken grip aşısı olmanızı tavsiye ediyoruz. Bebeklerimize doğduktan sonra hepatit B aşısı yapılıyor. Şimdi bunun neden doğar doğmaz yapıldığını ben size anlatayım. Türkiye'de hepatit B bundan on sene kadar önce çok ciddi bir oranda yüksekliğe kavuştu, yüzde on kadar. Ve bu şu demek, hepatit B olan kişilerin bir kısmı siroz geçiriyorlar ve bu siroz olan kişilerin bir kısmı da hayatını kaybediyor. Bu kadar yüksek oranda hepatit B görülmesi toplumda siroz ve buna bağlı olarak insanların hayatını kaybetmesinin ciddi bir sebebi olmaya başladı. Bunun da yolu hepatit B aşısı aşılaması yaparak kişileri hepatit B'den korumaktı.
Bunun için de aşılama programına doğar doğmaz bütün bebeklere hepatit B aşısı yapılarak bir bağışıklık geliştirme sistemi yerleştirildi. Şimdi bebeğinize doğar doğmaz hepatit B aşısının yapılmasının sebebi toplumda hepatit B oranını düşürmek. Eğer derseniz ki ben doğar doğmaz bebeğime aşı yapılmasını istemiyorum, bu durumda hepatit B aşısını reddetme hakkına sahipsiniz tabii ki. Ancak bu durumda bebeğinizin toplumsal aşılama kampanyası içerisindeki sistemden çıkmış olacağını ve hepatit B konusunda aşılanacaksa bunun başka bir zamanda yapılması konusunda duyarlı olmanız gerekiyor. Çünkü biz aşıları şöyle yapıyoruz. Aşı programında belli zamanlarda belli aşılar yapılacak diye kabul ediyoruz. Geçmişe dönük olarak da insanlar eğer aşılarını düzgün yaptırdılarsa şu tarihte aşılama programında bu vardı, o aşı yapılmıştır kabul ediyoruz. Şimdi siz bebeğinize doğar doğmaz hepatit B aşısı yaptırmazsanız o zaman sistemde her karşısına çıkan hemşire, doktor onun hepatit B aşısının olduğundan yola çıkacaktır. Bunu her seferinde söylemeniz gerekecek ve eğer hepatit B'ye karşı aşılı bir birey olarak yetişkinliğe ulaşmasını istiyorsanız doğumda başlamadığınızı başka bir zaman yapmanız gerekiyor. Bunu da çocuk doktorunuzla konuşabilirsiniz. Benim şahsi görüşüm, eğer ailede hepatit B'li bir kişi yoksa ve çocuğa uzun zaman bu hepatit B bulaşması için bir ekstra risk faktörü yoksa daha sonra okul çağında, hatta yetişkinlikte de bu aşıyı yaptırabilir. Hatta eğer istemiyorsanız hiçbir şekilde hepatit B'ye karşı aşılı da olmak zorunda değilsiniz. Ancak rutinden çıkmanın kendine ait riskleri var. Bunu da kabul ederek doğar doğmaz bebeğinize hepatit B aşısı yaptırmayabilirsiniz. Bebeğe doğar doğmaz rutin olarak yapılan bir diğer enjeksiyon da K vitamini. Bu gerçi aşı değil, hepatit B gibi, ama hep böyle aşılar diye geçiyor ve genelde aşı karşıtlığı olan ya da aşılar konusunda tereddütleri olan kişilerin K vitamini konusunda da tereddütleri var. Şimdi şöyle, bebekler doğduğu zaman K vitaminleri yok. Çünkü K vitamini üreten bizim bağırsaklarımızdaki bakteriler. Bebek steril koşullarda doğduğu için henüz K vitamini üretecek bakterilere sahip değil. Bunun oluşması bir süre alıyor. Ama bu süre oluşana kadar bebeklerde bir miktar kanamaya meyil söz konusu oluyor. Kanamaya meyil derken de yani düşünün bir yerinizi vurdunuz, normalde bir şey olmuyor. Çünkü burada zarar gören dokular varsa hemen pıhtılaşma faktörleri, trombositler vesaire bunu kapatıyorlar ve biz morarma yaşamıyoruz. Ama eğer bu kanama pıhtılaşma konusunda bir bozukluğumuz varsa, ki bebekler doğduğunda K vitamini eksikliğinden dolayı bununla birlikte doğuyorlar.
O zaman bu kadar ufak bir travma bile burada büyük bir kan pıhtısı, hematom diyoruz buna, bunun oluşmasına sebep olabilir. Biz yeni doğan bebeklerde doğum sonrasında bunun bebeğin beyninde olmasından çok büyük endişe duyuyoruz. Çünkü eğer kafasında bir kan pıhtısı, hematom oluşursa bunun sonuçları felç, zeka geriliği vesaire gibi ciddi şeylere ulaşabilir. Dolayısıyla biz bebeğe K vitamini vererek bu kanama pıhtılaşma bozukluğu dönemini atlatmasını istiyoruz. Şimdi eğer bebeğe hiç K vitamini yapılmazsa, yani bir toplum düşünün, bütün doğumlarda doğan bebeklere K vitamini yapılmıyor. Bu durumda biz yaklaşık binde bir olasılıkla bu kanamaları görüyoruz ve bu sebeple bebeklerimiz zarar görüyor ya da vefat ediyorlar. Şimdi K vitaminini bir doz olarak kas içerisine yaptığımızda doğumdan sonraki ilk altı saat içerisinde bir doz kalçadan ya da kastan K vitamini yaparsak bunu neredeyse hiç görmüyoruz. Dolayısıyla tüm dünyada bütün sağlık örgütleri bebeklerin doğar doğmaz altı saat içerisinde bir doz K vitamini yapılmasını tavsiye ediyorlar. Bütün aşılarda olduğu gibi bunu tabii ki yaptırmayabilirsiniz. Yaptırmadığınız zaman binde bir olasılıkla bunu bebeğinizde yaşama ihtimaliniz var.